Arkadaşlar yarın diş doktoruna gideceğim diye biraz korkuyorum. O yüzden de eee, o yüzden de dişimi bugün yıkamak istiyorum. Yarın yani bugün gideceğim. Yani dün demişler. Bugün saat dokuzda falan gideceğim arkadaşlar. Saat dokuzda falan. O yüzden dişimi yıkamak istiyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bazıları çekilebilir, bazıları işte çıkabilir, bazıları işte içinde olabilir, bazıları da içine şey yapabilir. O yüzden de ben dişimi yıkamak istiyorum. Hadi yıkayalım. Arkadaşlar korkumdan dişimi yıkıyorum. <laughs> Yani her çocuk korkar e, diş e, hastanesine görünce sonra korkar ağlar. Evet arkadaşlar şimdi elimi falan da yıkadım. Dişimi de yıkadım. Şimdi e, e, sileceğim elimi. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi yüzümü falan sildim. Pijamamı giyip yatacağım artık. Yarın saat dokuzda kalkmam lazım. Ee, sabah sabah kalkmam lazım. O yüzden çabuk uyuyacağım. Şimdi ben beyaz oldu. Sizi seviyorum. Yarın bana şans dileyin. Çok çok korkuyorum. Görüşürüz. Bay bay. İyi geceler.